Arkadaşlar merhabalar. Öğrencilerimiz bizden sınav öncesi muhakkak soru bekliyor. Hazırlığı, e, hazırlık sorusu, deneme sorusu çekimlerini. Dolayısıyla yine bir e, katkı olsun diye onlara sadece e, erkek genitali anlatmıştım. Dönem iki öğrencilerine. Onlara yönelik bir beş adet e, soru paketi gönderiyorum. E, bütün öğrencilere, takip eden öğrencilere zaten fayda sağlayacaktır. Hemen uzatmadan geçelim. Birinci sorumuz rektum ve mesane arasında bulunan ve kanalı pars prostatica uretra'ya açılan erkek eklenti bezi hangisidir? A. Glandula vestibularis minor, glandula vestibularis major, glandula bulbourethralis, glandula vesiculosa, vesicula seminalis ya da glandula E şıkkında da glandula sebacea dediğimiz şıklarımız bu şekilde. Tabi bunlardan erkek eklenti bezi olan var, olmayan var. Glandula vestibularis minor ve major kadına aittir. Glandula bulbourethralis erkeğe aittir. Vesiculosa erkeğe aittir. Burada bir de prostat var. Prostatı yazmadım şıklara. Glandula sebacea ise yağ bezi demek. Deride bulunan, deri katmanlarının bulunduğu bölgede. Sorumuzun cevabı vesicula seminalis dediğimiz bez. Bakın bu arkadan görüntü, bu yandan sagital kesit görüntüsü. Ee, nasıl bu? Hemen kısaca erkek e, genital organları ile ilgili e, testislerde spermlerin üretildiğini, onun işte e, tubule seminifer contorti, tubule seminifer recti, ret testis, ductus epididymis, ductus, pardon, ductus deferentes testis, epididymis, e, ductus deferens. Sonrasında erkek eklenti bezlerin salgısını alacak. Sperm üretildi, olgunlaştırıldı ve kanallara gönderildi. Vesicula seminalis buradaki salgıları alıyor. Sonrasında ductus excretorius ve ductus ampula ductus deferentis'in birleşimiyle ductus ejaculatorius dediğimiz kısım oluşuyor. Ondan sonra prostatın içerisinde üretranın pars prostatik üretrasına açılıyor. Prostatın salgılarını burada alıyor. Sonra diafragma genitale'de glandula bulbourethralis'in salgılarını alıyor ve üretrayla dışarı kadın genital organlarına koitus sonrasında fışkırtılıyor, fışkırtılabiliyor. Evet. Dolayısıyla e, arkadan baktığımızda mesanenin arkasında burası vesicula seminalis yani glandula vesiculosa, şu ductus deferens, ampula ductus deferens işte burada birleşiyor kanalları ductus ejaculatorius'u oluşturuyor ve prostatın içerisinde bulunan üretraya, üretra oradan geçiyor çünkü. E, dolayısıyla oraya açılıyor. E, ve şurada glandula bulbourethralis de diyafragma genital içerisinde görünüyor. Sorunun cevabı e, şuradan baktığımızda rektum ve mesane arasına yerleşmiş olan soru öyle. Rektum ve mesane arasında bulunan e, ve kanalı pars prostatica üretraya açılan diye sormuştuk. Dolayısıyla rektum ve mesane arasında yerleşmiş olan bezin adı vesicula seminalis. Eğer şöyle sorsaydık, mesanenin boyun kısmında diafragma urogenitalia, arkada rektum, önde işte simfisis pubis'in arasındaki organ nedir? İçinden üretranın geçtiği organ nedir diye sorsak, ki klinik önemi e, erkeklerdeki e, ileri yaşlarda e, sık çıkardığı sıkıntılar sebebi prostat çok daha önemli bir bez bu anlamda. E, yerini de bilmek lazım. Mesanenin altında, rektumun ön tarafında, diafragma urogenital üstüne oturmuş, içinden üretra geçen bir organdır. Glandula bulbourethralis de e, üretranın pars spongiosa üretra kısmına açılan, e, bunların farklı özellikleri. Şimdi ders anlatır gibi bunu anlatmayayım. E, hepsinin farklı farklı fonksiyonları var salgılarının. Onları derslerde anlattık zaten ama e, burada tanıtma amaçlı amacıyla vesicula seminalis ya glandula vesiculosa dediğimiz e, organın yerleşimini, prostatın yerleşimini, diafragma urogenitale'de de glandula bulbourethralis'in yerleşimi bilmeniz bizim için yeterlidir. Hani gelecek sorular anlamında buna benzer sorularda cevaplarsınız. İkinci soru, üretra masculina hangisinin içerisinde seyreder? Üretra biliyorsunuz biraz önce de söyledik, mesanenin boyun kısmından prostatın içine geçiyor erkeklerde. Sonra diafragma genitaliyi deliyor. Sonrasında da corpus spongiosum penis içerisinde seyrediyor. Şıklar okuyalım. Corpus spongiosum penis, corpus cavernosum penis, crus dextrum, crus sinistrum, fornix posterior. Şimdi bunlar hepsi doğrudur. Penisin bir parçasıdır. Corpus spongiosum penis diafragma urogenitale'nin alt tarafında ve içerisinde üretranın seyrettiği, üretra masculina'nın seyrettiği bulbus kısmı. Sonra ileri doğru corpus penis ve corpus penis'in ön tarafında corpus spongiosum penis, glans penis oluşturuyor. Ama içerisinde üretra seyretmektedir. Bu sebeple önemli. Corpus spongiosum penis'in içinde üretra seyrediyor. Corpus cavernosum penis iki erektil dokudur. Bu tek erektil doku. Dolayısıyla penisin esas ana yapısını iki tane corpus cavernosum penis, crus dextrum sinistrum olarak şunlar da ona dahil birleşiyorlar. Korpus oluşturuyorlar. İşte gövdeyi oluşturup sonrasında corpus spongiosum penis diğer ikisinin üstüne bir kapak gibi oturup e, takke gibi, küp gibi işte e, onun üstüne oturar kep gibi diyelim. Oturup glans penisi oluşturuyor. Glans penisin etrafında preputium sünnet derisi vardır. Dolayısıyla corpus spongiosum penis içerisinde seyretmektedir üretra arkadaşlar. Fornix posterior zaten e, erkek genital organla tanımlanan bir yapı değil. Kadının vajinasının işte e, şeyin e, şeyin etrafında e, söyleyeyim e, e, Uterusun, e, vajinanın etrafında oluşturduğu, e, sabah sabah mahmurlukla ben de kafamı toparlamaya <laughs> kalktım. Sınav şey çekiyorum ama <laughs> kendime gelemedim hala, kusura bakmayın. Kafamda da başka şeyler var. Fornix, e, anterior, posterior, lateralis dediğimiz e, yapılar var. Onlar esasında e, tanımla, tanımladığımız, kullandığımız bir ifade. Dolayısıyla corpus spongiosum penis'tir. Gör, görseller üzerinde gösterelim arkadaşlar. Şimdi şu penisin e, ana yapısı iki tane corpus cavernosum, altta da corpus spongiosum penis yapısı. Tabi bu diafragma urogenitale'de bakın mesaneden çıkan üretra prostat içinden geçiyor. Diafragma urogenitale'yi deliyor. Sonra bulbus penis dediğimiz kısımdan korpusa ve en son corpus spongiosum penis zaten bu total olarak devam ediyor. Ve şu glans penis dediğimiz kısım şu iki kavernöz dokunun, şuradaki iki kavernöz dokunun ön tarafta üstüne kep gibi oturuyor ve glans penis oluşturuyor. İçerisinde görüldüğü gibi üretra masculine bunun içinde seyrediyordur. E, ve orificium uretra externum'da bunun üretranın glans penisin e, ön üst kısmına açılıyor. Yani şunlar corpus cavernosum penis, corpus spongiosum penis de bu. Bunlar erektil dokular. Bu da erektil, bu da erektil ama bunların sertleşme e, oranı e, corpus spongiosum penis'e göre daha fazladır. Daha yumuşak kalıyor bu. Bu sebeple önemli. Demek ki görüldüğü gibi üretra nerede seyrediyormuş? Bulbus spongiosum penis içerisinde. Peki şöyle bir soru daha önce sınavlarda da sordum. Glans penis hangi yapıya ait? O da e, bulbus penis'e aittir. Şey, e, corpus spongiosum penis'e aittir arkadaşlar. Onun ön tarafta genişlemesiyle oluşmaktadır. Peki prepisyum nerede bulunuyor? Glans penisin üstündeki e, çift katlı e, derinin e, penis derisinin e, burada oluşturduğu yapıdır. Evet, sorumuzu çözmüş olduk bu örnekte. Üretra maskulin hangisi içerisinde seyreder? Corpus spongiosum penis sorumuzun cevabı. Bir diğer spermler ya da spermatozoonlar arasında doğru ifade o ama hani kafanız karışmasın diye direkt sperm diyelim. Spermler nerede olgunlaşır? Tubuli seminiferi contorti, rete testis, epididymis, ductus deferens, ductus excretorius. Bunlar dikkat ederseniz aslında spermin oluştuktan ve e, oluştuktan sonra nakledildiği yapılardır aslında. Yani bu mesela hangileri spermi nakleden yapılardır, değildir gibi soru geçmişte sormuştum. Onun da ona da bir şey olabilir, gönderme olabilir. Spermler nerede olgunlaşır? Hemen bakalım spermlerin şu testisin yapısı, tunica albugina dediğimiz ve buradan gönderilen şurası mediastinum dediğimiz kısmı ve burada bağ dokular hem e, şeyden tunica albugina'nın dış kısmından hem de medulla kısmından. Bakın buralarda septula dediğimiz e, bölmeleri gönderiyor. Bunlar arasında oluşanlara lobuli testis diyoruz. Tabi bu lobuli testis içerisinde neler var? Testis biraz böyle gergincedir. Bir böyle hele bu Kurban Bayramı falan geliyor. O zaman böyle koçmoş e, testisi bulursanız onlara şöyle bir açın bakın.
E, bir insizyon yaptığınızda bunu pırtladığını ya da işte pırtlediğini ya da e, basınç kalktığında dışarı doğru fırladığını görürsünüz. O yapı işte bu lobülü oluşturan e, kanalsal sistemidir. Bakın burada e, tubuli seminiferi contorti, tubuli seminiferi recti, rete testis, ductuli efferentes testis ve bunların oluşturduğu kaput ve korpus epididymis, sonuçta da cauda epididymis olarak devam ediyor. Yani şurada e, gösterilen yapılar burada hani çok net belirgin değil ama burada çok güzel belirgin. Onun için bu tarafa koydum. Tubuli seminiferi contorti, tubuli seminiferi recti, yani buralarda üretiliyor. E, sonra devam ediyor. Tubuli seminiferi rectiye, A şeklinde rete testise, ductuli efferentes testise, sonrası epididymise. Epididymise gelen spermatozoonlar olgunlaştırılıyor arkadaşlar. Burada depolanıyor, olgun bir sperm haline geliyor. Sonrasında giderek düzleşiyor. Bu ductus deferens olarak e, spermleri işte ve e, ampula ductus deferentis, vesicula seminalis ile beraber salgıyı prostatın içinden geçen üretraya, prostatın salgılarını da alıyor. Üretrayla sonra glandula bulbourethralis'in salgısını da alıyor ve kadın genital organlara fışkırtılma durumu söz konusu olmaktadır. Sorumuzun cevabı spermler nerede olgunlaşır? Epididymis sorumuzun cevabıdır. Görseli göster. Epididymis burada kaputu, korpusu ve kauda dediğimiz kısımları var. Sonrasında kaudadan sonra düzleşen bir yapısı bulunmaktadır. Diğer bir sorumuz arkadaşlar. Üretranın, bakalım soru atladık mı? Bazen atlıyoruz farkında olmadan da. Biri geçtik, iki söyledik, üçü söyledik, dörde geldik. Üretranın glans penisin tepe ön tarafına açılmayıp alt tarafta farklı yerlere açılmasına ne ad verilir? Klinik bir ifade ama önemli bir ifade. Yani bir hekimin bilmesinde çok fayda var. Nedir bunlar? A. Sistit, işte B. Prolaps uteri, hipospadia, sistosel, rektosel. Bunlar hepsi aslında klinikte karşılaşılan bir takım şeyler, e, klinik tablolar. Sistit, mesanenin yangısı, prolaps uteri, uterusun vajinadan aşağı doğru sarkması, hipospadias da işte bu tanımlanan, yani üretranın e, glans penisin tam çıkması olması gereken normal pozisyonunda değil de daha alt taraflarda bir yerde açılıyor olması. Sistosel yine şeyin e, ve sidik torbasının ve, e, şeyden özellikle kadınlarda vajinadan aşağı doğru sarkması. E, yine e, rektosel dediğimiz olay da rektumun e, şeyidir, prolapsusu. Bunlar olabilir mi? Rektumun e, vajinaya da işte prolapsusu şeyin kendi kanalından, anal kanaldan olma durumları. E, dolayısıyla arkadaşlar hipospadia sorumuzun cevabıdır. Önemlidir. Erkek genital organlar açısından şunun için önemli. Bir çocuk cerrahı zaten bunu gördüyse ve bir e, Doğum sonrasında genellikle şöyle bir yaklaşım var son zamanlarda. E, bizim hani sünnet ritüeli dediğimiz, sünnet düğünü dediğimiz çok kıymet verilen bir sistem var. Bazen insanlar doğumla beraber erkek çocuğunun sünnetini yaptırıyorlar. O tür durumlarda e, bu gözden kaçıl, kaçmış ise ki zaten hekim bunu fark et, kaçabilir, yani dikkatsizlikten kaçabilir. Yani bunu fark ettiyse muhakkak e, gerekli e, yönlendirmeyi yapar zaten. E, bir kadın doğumcu doğum oldu, bebeğin erkek olduğu, e, erkek bebek. E, prepisyumunu da alıyorlar. Yani sünnet ediyorlar. Şu prepisyum alınıyor ve çocuğun glans penisi e, çıplak hale getiriliyor ki hani bizde sünnet dini bir vecibe, e, gelenek görenek dini ve tabii dinin öğretisi olarak e, bütün bu coğrafyalarda, Müslüman coğrafyalarda bir de Yahudilerde e, böyle bir şeyler var onların adetleri var. E, e, bu bir erkek bütün çocuklara yapılan bir uygulama. Bazen iş kolay olsun diye çocuk işte psikolojik bende e, tavsiye ediliyor. Ama orada şuna dikkat edilmesi lazım. Orificium uretrae externumu burada normaldekinden farklı olarak bakın açılma yerleri buralarda bazen bu daha da büyük olabiliyor. Kapanma ya da açık kalma defekti dediğimiz bu olay söz konusu ise o zaman muhakkak ne yapmak gerekiyor? E, bunun e, yapılmaması gerekiyor. Yani sünnettir. Çünkü e, bu sünnet derisi buralara greft olarak kullanma ihtimali vardır. Öyle bir imkanı niye durup dururken e, atacaksınız? Böyle bir imkan e, sebebiyle hipospadias durumu söz konusu ise sünnetin doğumla beraber yapılmaması e, şiddetle önerilmesi gereken bir durumdur. Sorumuzun cevabı da hipospadias'tır. Yani pat, e, patolojik bir durumdur bu. E, normalde glans penisin ön üst tarafına açılırken e, dolayısıyla alt taraflara açılıyor olması penisinin e, böyle bir klinik tablo karşımıza çıkarıyor. Erkekte vena testicularis sinistra hangi yapıya açılır? Bu da klinik açıdan önemli. Bunu hep sorduğumuz her şeyin klinik anatomi altyapısı var arkadaşlar. Laf olsun diye bir soru sormak, öğrenciye eğitimde ızdırap çektirmekten başka bir şey değil, ben onu söyleyeyim. Klinik yaklaşım şu, şunun için e, dikkat edin. Önemsememin sebebi şu. Ya çocuk şunu söylüyor. Ben bunları öğreneceğim de bana bu e, unuttuğumda kalan şeyler neler olacak? Şimdi çocukların, yani öğrencilerimizin, çocuk derken yap, şey yapmayın, benim çocuklarım da <laughs> biliyorsunuz aynı eğitimler alıyor. Yani çocuklardaki, gençlerimizdeki, öğrencilerimizdeki bıktıran bezdiren şey şu. Ya bu kadar yükü biz niye alıyoruz? İşte bu sebeple klinik anatomi anlatıp anatomi anlattığınız zaman beraberinde çocuk diyor ki benim klinikte bilmem gereken bana e, unutulmasını e, zorlaştırıyoruz. Çocuk öğrendiğinde klinik anatomiyle beraber öğrendiğinde bir kere öğrendiğinde belki bir tekrarla yetecektir ona. Ama siz böyle bir sürü yükleme yapıp da neydi belirsiz laf olsun torba olsun kitaplarda kalacak, maketlerde kalacak, kadavranın üzerine kalacak bilgileri çocuğa kafasına yığmanın yan. Yani görselli olacak. Bu bu kadar uğraşımızın e, sebebi de budur.
Bu kadar olumsuzluklara rağmen birazcık böyle eğitimlerine katkı sağlasak bizim gençlerimizin kafasında bir ışık oluşturabilirsek yeter bizim. Dolayısıyla erkekte vena testicularis sinistra hangi yapıya direne olur sorusunun cevabı. Vena cava inferior, vena renalis dextra, vena renalis sinistra, vena porta hepatis, vena lienalis. Bakın buradaki yapıların her biri ayrı ayrı anlatılması gereken şeyler ama konumuz sebebiyle. Şimdi vena cava inferior zaten ana toplayıcı ven. Vena renalis dextra sağ tarafın, vena renalis sinistra sol tarafın veni. Vena porta hepatis zaten portal sistemin ana toplayıcı damarı. Vena lienalis de vena porta sistemi, e, vena porta hepatis açılan ve e, lienim, yani dalağın veni. Şimdi burada önemli vena renalis sinistra'ya açılmaktadır. Sol taraftaki vena testicularis sinistra. Bu derslerde anlatılmış hem kardiyovasküler sistem anlatırken hem de erkek genital organlarını anlatırken bunlar hep vurgulanması gereken şeyler. Şimdi bakın burada sol tarafta şu görüntü, bu da doğal karın arka duvar görüntüsü. Şurası hani testisten arteria testicularis'in e, biliyorsunuz funiküler kordla seyreden arteria testicularis, işte arteria ductus deferentis, arteria vesicularis, yani o e, funiküler kord içerisinde bulunan arteriyel yapılar ki zaten birbirinin devamı ve bağlantılı yapılarıdır. Sonrasında şunu görüyoruz. Venlerin, testisin venöz drenajı önem arz ediyor. Niye önem arz ediyor? Bunun klinik karşılığı var çünkü. E, bir ağ oluşturuyorlar plexus pampiniformis diye ve bu e, özellikle testisin termoregülasyonu açısından önemlidir. E, testis e, ısıya duyarlı bir yapısı var. Yani neden şeyin dışında, neden skrotumda, neden vücut dışında? Çünkü birkaç derece daha düşük olacak ki protein yapısındaki spermlerin üretildiğinde denatür olması bozulmasın. Bu sebeple yoksa karın boşluğunda kalan ki yani e, descendens testis dediğimiz e, testislerin karın boşluğundan skrotuma inme e, aşamasında inmediği zaman kriptorşit bir durum söz konusu ya da undescended testis, bir inmeyen testis, bu klinik karşılığı olan ve iki önemli sonuçla sonuçlanan ya efendim e, infertilite ki zaten büyük bir ihtimalle infertil olacak kişi. E, ikincisi de kansere dönüşme ihtimali çok yüksek bu tür dokuların karın boşluğunda kalması sebebiyle. Yani çocuklarda skrotumun, yani erkek çocukta testisin skrotumda olması bu anlamda önemli. E, bu bunun dışında bir önemli durum daha var. Buradaki venlerin özellikle vena testicularis sinistra'nın sol tarafta vena renalis sinistra'ya açılıyor. Bakın sağ taraftakiler e, vena cava inferior açılıyor. Vena cava inferior'a açılması e, ven, venden dolayı yani açılma e, açısı sebebiyle de çok fazla sıkıntı oluşturmuyor. Ama vena renalis sinistra ki ovarika'da genellikle böyledir. E, vena e, testicularis sinistra, vena renalis sinistra açılıyor. Bakın açılma açısı dike yakın, doksan dereceye yakın. Bu bir problem oluşturur mu? Yer çekimi açısından problem oluşturur. İki, burada kolon descendens'in, kolon sigmoideumun bulunan yapılar, midenin burada bulunması, E bunların hepsi bu bölgede karın arka duvarına e, yakın seyreden bu yapı, yani onun o arka ön yüzünde, arka, karın arka duvarının ön yüzünde seyretme sebebiyle altta kaldığı için basıya maruz kalacaktır ve e, daha da zorlaştıracaktır. Yani dik açılması, buradaki organların baskısı sebebiyle e, venöz drenajda, venöz geri dönüşümde problemler oluşturacaktır. E, bunun e, bu ne e, bu bunun sonucundan olacaktır? Buradaki venlerde bir genişleme meydana gelecektir. Yani buradaki venlerin varisleri söz konusu. E, buradaki venlerin varislerine biz varikosel diyoruz zaten. Dolayısıyla bu bakın infertiliteye yol açabiliyor. Erkeklerde varikoseller bir infertilite problemi olarak karşımıza çıkabiliyor. Tek taraflı oluyor çoğunlukla, iki taraflı da oldu oluyor. Eğer bir erkekte infertilite problemi yaşıyorsa, insanlar evlendikten sonra çok doğaldır kendi neslini devam ettirmesi ve çocuk sahibi olmak istemek çok bir evlilik müessesesi içerisinde çok e, kutsal bir durum. Gerçekten de insan imreniyor. Bir insanın, herkese Allah e, hayırlı evlatlar nasip etsin inşallah. Dolayısıyla da böyle bu e, varikosel olayı düzeltildiğinde operasyonla e, kendiliğinden infertilitenin ortadan kalktığını ve kişinin sperm e, özelliklerinin, işte morfolojisinin, e, akışkanlığının, efendim e, hareket kabiliyetinin, e, yani dölleme kabiliyeti diyelim. Onun bir sürü şeyi var. E, dölleme kabiliyeti kazanabiliyor. Bu anlamda önemli. Yani varikoselin, bakın bu anlattığımız e, toplumda bir karşılığı olan bir klinik tablodan bahsediyoruz. Dolayısıyla varikoseli olan birinin önce bunu tedavi ettirip ondan sonra infertilite tedavisine devam etmesi. Belki bir basit varikosel ameliyatıyla hiçbir şeye gerek kalmadan e, sperm kalitesi artacak ve kendiliğinden e, hamilelik şekillenecek. Bu sebeple önemlidir. Dolayısıyla vena renalis sinistra'ya açılmaktadır. Vena testicularis sinistra. Sorumuzu tekrarlayalım. Erkekte vena testicularis sinistra nereye açılacaktır? Zaten ipuçları bellidir. Vena testicularis sinistra. Zaten burada sinistra ise sinistra'ya açılır. Hiçbir şey bilmiyorsa bile bir öğrenci. Vena renalis sinistra'ya açılır. Dextra'ya açılmaz ama hani kafa karışıklığı olsun diye diğer venleri de koyduk. Sorumuz cevabı C şıkkı vena, test, vena renalis sinistra'ya açılmaktadır. Vena testicularis sinistra. Evet arkadaşlar, görüldüğü gibi beş adet bir paket soru yaptım, gönderdim, gönderiyorum size inşallah. Ee, Allah'a emanet olun. Allah e, zihin açıklığı versin. E, kendinize iyi bakın. Görüşmek temennisiyle e, şeyimizi, sunumumuzu buradan şöyle, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Başka bir e, soru çözümünde buluşmak temennisiyle.